Dakikadayız.
Tanem Hanım, vakit geçiyor.
Tansiyonum çıktı.
Ne oldu?
Tuzdan tansiyonum çıktı.
Sen çok gençsin de, deme böyle tansiyon, Allah korusun.
Tuzda bu beni bu kadar tansiyona çıkardıysa zaten peynir de çok tuzlu bir peynir. Kullandığı peynir. Roka inanılmaz tuzlamış.
Bu ne salatasıydı bu arada?
Güya roka salatası.
Niye yarım kilo peynir var üzerinde anam babam?
Porsiyon direkt çıkartıp paketinden tabağa
Ay.
Yani Turp,
koymuş.
Ben çok roka salatası yedim.
turplar da çok iri dilimli.
Böylesini yine yemedim yani. Bu sonra bunu
Zuhal Hanım,
Şunu yemeyeceğim ki göstereyim.
deyince laf yiyorum ama yemedim.
limon sıkmam, e, sıkılmadığı için rokalar acımsı tadı veriyor.
Yok mu limon?
Yok.
Limon yoktur. Peynirler zaten tuz.
Rokalar acı.
Tansiyonum çıkacak, o değildi.
Bu turp mu bu ne bu?
Allah'tan yağ koymuş. Allah'tan yağını koymuş.
Yağ var.
Tanem Hanım, nerede kaldınız çabuk?
Geldim.
Servisler geç kaldı.
Bu yakıyor arkadaşlar.
Sen iki yüz bin T L'yi bu menüyle mi kazanacaksın?
Servis yok, siz yoksunuz. Tat yok, tuz yok.
Ses yok.
Nasıl tuz yok?
Hiç.
Buyurun size ezine peynir geldi tuzlu tuzlu.
Hay lafın gelişi tuz zaten
Ha.
Bir paket, içinde bir paket tuz var direkt bir paket olarak.
çok da. Lafın gelişi yani o kadar kötü ki ne dediğimi bilmiyorum artık ya.
Evet.
Levrek ızgara mıydı mısır ekmeğiyle?
Fırında deniz levreği.
Deniz levreği fırında, yanında da mısır ekmeği. Aa bak ama mısır ekmeğini kendin yaptın değil mi? Kağıtta levrek. Eline sağlık.
Kendim yaptım.
Böyle kabuklu patates çıktı levreğin içinden.
Yeşim Hanım.
Unuttu mu içinde acaba?
Özür dilerim.
Bilerek koydu Zuhal Hanım. Havuç falan da var.
Ha bu kağıtta levreğin içine koyarlar ama böyle mi?
Balığın, balık yemiş onu bence kalmış mıydı?
Sen bilirsin aşçı. Aşçı.
Buyurun Zuhal Hanım, buyurun Zuhal Hanım.
Aşçı Kadircan.
Buyurun Zuhal Hanım.
Böyle konur mu patates?
Konmaz Zuhal Hanım. Eğer isterse iyi temizlerse koyabilir bu arada.
Yeliz Hanım, ilk defa tadıyorsunuz.
Hı hı.
Kabuğunun şey verdiği aromaya güveniyorsa.
Evet.
O da çok güzel bir şey değildir.
Ay inşallah buyuracağız. Siz de buyurun da beraber yiyelim de yorumlarımızı yaparım.
Bu arada Yeliz Hanım bir şey sormak istiyorum ben.
Sanem Hanım.
Evet. Sizi dinliyorum.
Balıkla ne yaşadınız da balık yemiyorsunuz tam olarak? Yani bunu merak ediyorum.
Balıkla şöyle. Balıkla şöyle bir geçmişim. Ay özür dilerim.
Evet, o hikayeyi merak ediyorum.
Ay, e, su iç tatlım, su iç.
Boğazımda.
Dur helal.
Tatlı önden geldi galiba.
Masaya hemen gelememenin
Tatlı
Kadir Bey.
sebebi de tabakların resmini çektikleri için orada beklemek durumunda
önden geldi.
Yok, öyle bir şey yoktu.
kalıyorum.
Resim mi
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
çekiyorsunuz? Eskiden video çekiyorlardı.
Video zaten görüntüsünü anlamında söyledim.
Ama bir tabağa çekiyorlar ya onlar.
Ee,
O dedi, bir tanesini çektiler, hepsini birden çekmiyordular. Ben gayet vaktinde de yetiştirmiştim tabaklarımı.
Oo.
Hem aldım hem koydum.
zaten on dakikayı açmadım ya.
Ama tabaklar önümüzde
Yani keşke,
Ay bu
kaldı.
keşke.
yarışmacılar çok sabırsız.
Yani açmadım ki, hani açsam bu
Yaranamazsınız Tanem Hanımcığım, yok.
Zuhal Hanım nasıl sabırsın?
kadar lafı kabul
Kür.
Kaç saat oldu Allah aşkına?
ediyorum ama açmadım yani.
Ama bir gittim bir gittim, tabaklar önümüzde kaldı.
Açmadım.
Biz söylemesek alacağın yoktu.
Servise almadın ya.
Servisi almadınız, getiremediniz.
Ee, çok normal, o sırada bir röportaj için
Olur öyle yahu.
Hayır hayır
beklettiler
Olur öyle.
hayır.
beni. Şimdi dün her hani her yemekte sizinle de röportaj
Hayır röportaj için bekle. Niye beklettiniz kadını?
Yok yok.
yapıldı sunum sonrası.
Ama şey,
Aynı şey benim başıma da geldi.
dün, evet dün aynısını yaşadım.
Ama bir şey soracağım. Dün ama
Evet.
Ay.
Gülfinaz ara yemeklerini almıştı.
Evet, ben dün bayağı bir hızlıydım.
Seni
Tamam almıştı, doğru söylüyor.
buradaydık değil mi hep beraber?
Doğru söylüyor, almıştı.
Evet.
Ama benimkisi hazırlık aşamasında renkli süslü olsun diye mücadele ettim
Ay bu mu
Tanem Hanım çok
ben.
süslü?
özür diliyorum. Çok özür dileyerek lafınızı
Niye
Çok.
kesiyorum.
salata süslü değil mi? Yani hani balığım süslü değil mi
Süslü evet.
Senin süs,
arkadaşlar?
Evet, çok özür dileyerek.
süsüden ziyaden bu mu?
Yani neden?
Peynir, peyniri, peyniri marketten alıp
Görüntüsü öyle zaten.
Ee,
da direktmen üstüne
Ee,
Direkt kon.
Bir saniye,
koymuş. Bir saniye.
internetten bir bakın bakalım peynirli cevizli roka
özür dilerim.
Yo yo.
salatasının görüntüsü nasıl oluyor?
Badem
asla bu değil.
Ben
marketten direktmen peyniri alıp da üstüne mi bıraktın?
Çok büyük değil mi peynirler?
Yani gayet
Fazla değil mi miktarı?
Ee, efendim ben bunu sürekli bu şekilde yapıyorum. Bu zaten iri iri doğranmış bir salata çeşidi. Buna benim yapabileceğim hiçbir şey yok. Bu salata bu şekilde yenir.
sen sürekli yapabilirsin ama bunları birazcık ufaltabilirdin peynirleri.
Bakın resmini de
Abi bir saniye, orada bir şey var. Houston, we have a problem.
Siz hep iri taneli şeyler seviyorsunuz galiba. Burada havuçlar,
Evet.
onların hepsi de jülyen.
soğanlar, patatesler, savaş alanı burası.
Ama onlar, onlar da iri iri doğranıyor arkadaşlar.
Savaş içinde.
Julien mi dediniz siz, ben mi yanlış duydum?
Burada savaş içinde.
Evet.
Evet.
Buna siz, siz buna Julien mi dediniz?
Ya iri iri doğranıyor.
Evet.
Jülyen'den büyük demek istedim yani.
Yani Julien bunu görse kim?
Jülyen'den.
Yok Jülide herhalde bu.
Şimdi arkadaşlar yani
Bundan olsa olsa Jülide olur.
Julien bunu görse kimliğini kaybeder bir kere.
ha, havuçları ikiye bölüp onları tekrar dörde böldüm ya.
Evet. Tamam ama bu Julien değil.
Yani başka türlü olmaz.
Ay bu havucu tavşana
Bu Julien değil ama.
Mesela böyle bekliyorduk ya biz roka salatasını.
verseniz.
Yarım kilo beyaz peynir koyunca böyle iri iri bir an tabii ki ister istemez.
Aynen.
Bakın yani küçük peynirlilerde.
Ama bir de tadına bakın
Tadına
Bu havucu tavşana
yani.
bakacağız da.
verseniz dişi kırılır ayol.
E, Deniz Hanım, ben size bir soru sormuştum. Cevabını alabilir miyim?
Evet.
Pişmemiş mi? Onu mu söylemeye çalışıyorsun?
Çok büyük.
Ya arkadaşlar bu böyle benim benim yorumum.
Çok büyük. Kesme tahtası getirin de şurada kendimiz hazırlayalım bari.
Bakın arkadaşlar benim yorumum bu
Keserek.
Mısır ekmeğinden de tadınız lütfen, tatmamışsınız.
şekilde.
Nedir senin balıkla deniz ürünleriyle ilgili yaşadığın?
Ya küçükken e, biz balık
Sizler çok...
Güzel.
tutmaya gitmiştik ailecek.
Hmm.
Annem, babam, ben, kardeşim.
Evet.
Balık tutarken e, ben kayalıklarda oturuyordum arka tarafta. Oltayla annem, annem de babama söylüyor hani ben de atayım tutayım diye. Annem o arada beni tutuyor zaten. Hani yüzüme e, geliyor çengeli. Tabii yüzümü çekiyor.
Aa!
Oradan annem an, annem de bağırıyor.
Oltanın üstüne. Au!
Diyor ki balık tuttum, balık tuttum. Ben de bağırıyorum anne beni tuttun diye. Ya oradan beridir bir balığa karşı şeyim var. Böyle yiyemiyorum, aynen öyle.
Haklısın, geçmiş olsun.
Hatta yüzümde de izi vardı.
Geçmiş olsun.
Makyajdan gözükmüyor.
Hiç yemez misin balık?
Eh, yiyorum şu an.
Hayır, hayır, normalde hiç yemez misin?
Normalde hayır, hiç yemem.
Ne zaman yedin en son balık mesela?
En son küçükken, çok küçükken yedim.
Bir daha da yemedin, ilk kez mi yiyorsun? E,
Yemedim, evet. Çok şanslı diyorum ya Tanem Hanım. Yani e, bence çok şanslı.
şanslı mı şanssız mı acaba? Niye?
E, çünkü hep böyle ilkleri denedim Tanem Hanım'da ve tadını beğendim.
E, bir yandan da kötü bir şey aslında bu.
Tabii ki kötü ama küçükken yememezliğim yoktu.
Tanem Hanım bize neden içecek sormadınız?
Ha, gel.
Hmm, doğru.
Unuttu Tanem Hanım.
Arkadaşlar içecek ne istiyorsunuz?
Ta Tanem Hanım bugün çok yorulmuş.
Haklısınız. Evet, yoruldum arkadaşlar.
E zor menü, haklı.
Çok doğru, zor menü.
Çok zor.
Ne, ne ikram edeyim ben?
Yorulduysan Elise dün de beni anlayabilirdin. Ama dün anlamadın beni.
Soda, e, sarı gazoz, normal e,
Bir, bir şey söyleyebilir miyim?
Ben soda alayım anca hazmederim
soda.
Ben
bunları.
Soda.
Ee, hiç konumuzla alakası yok. Ee, üstünüz çok kirlenmiş. Önlük kullanmadınız mı?
Ya kullandım ama oradan bir şeyler gelmiş olabilir. Su olabilir.
Evet.
Olabilir, olabilir.
Le-
Hı hı.
Peki.
Yok ya, önlü kullandım.
Hadi içecekleri de getirelim artık.
ben de kola alabilirim.
Ee, su gibi görünmüyor şahsen Tanem Hanım.
Su.
Sanki evet başka lekeler geçmiş olsun.
Yok, su değil.
Su yani or,
Yani suyu ayırt edecek kadar e, bilgim
Tamam, soda
orada
var.
kola.
ellerimi yıkarken olmuş olabilir. Hı hı.
Olabilir, olabilir.
Çünkü ben çok sık ellerimi yıkıyorum.
Geçmiş olur öyle.
Böyle bir böyle bir durumum var.
Bravo, bravo. Takdir ettik, takdir
Yok.
Hani e, soda aldık.
ettik.
Başka siz?
Kola alabilirim.
Ko-
E, ben hiçbir şey almayayım, su içiyorum.
Ben su alayım, işinize karışmak gibi olmasın. Bence siz de kendinize bir soğuk su alın bu menü üzerine.
A, alacağım. Su ellerimi çok.
Ben bir şey yapmayacağım. Teşekkür ederim Tanem Hanımcığım.
Tamam.
Tanem Hanım sen buz gibi suyu iç de gel bu yemeklerin üstüne.
Boğazımda kaldı.
Bu arada mısır ekmeğini kendisi yapmış.
Mısır kekini yapmış kendisi, evet.
Evet, az önce benim boğazımda kalan mısır ekmeğiydi.
Benim de.
Niye yumuş yumuş, niye kaldı?
Bilmiyorum, gitmedi.
Yumuşacık, pofidik pofidik.
Ne şanslısın, ilk defa deniyorsun.
Mısır ekmeğini de mi ilk kez yiyorsun yoksa?
Yok canım, o kadar da değil.
Aa daha ne? Aa siz de
Aa ben de
Allah
aa.
şimdi doğru.
Allah dedik de yani o kadar da değil ha.
Allah Allah, saçmaladılar.
Doğru.
Gömmeyin beni habire.
Kendi gününü oynadığı için yarın.
Yani bizim gömmemize gerek kalmıyor.
Tabii tabii.
Siz kendi kendinizi gömüyorsunuz zaten de.
Evet. Yarın kendi gününü oynuyorsun ki güzel bir yorum yapayım ki yarın puan gelsin diye.
Hiç de gömmüyorum. Ben olanı söylüyorum. Sizin gibi oynamıyorum ben.
Olan buysa çok büyük bir
Evet çok güzel
Ben hala kaldım.
problemimiz var.
oynuyorsun Yeliz.
Yo ben dökerim, teşekkür.
Evet, şöyle güzel büyük bir çatal at bakalım. Madem şanslı.
Sarı mı istemiştiniz?
Yok siyah varsa siyah alabilirim.
Ya.
Hadi bakalım. Yeliz'in levrekli imtihanı. Ya büyük cesaret yemek yarışmasına gelmen. Onu yemiyorken bunu
Siz sarı istediniz değil mi?
Ben su istemiştim.
yemiyorken.
Su.
Yani çünkü bak çıktı levrek. Yarın bir gün
Sarı mı istemiştiniz?
Ben hiçbir şey almayayım tamam.
karides de pişer. Efendime söyleyeyim.
Ahtapot da pişiyor.
Istakoz da pişer. Ahtapot da pişer.
Yalnız nedense
Kandilsin bir de
Sushi
çok özür dilerim.
pişer.
yapılır.
Çok özür dilerim. Ağzımda lokma var ama yutamıyorum.
Yut öyle şey yap. Ne oldu? Su iç, su iç.
Gitmiyor.
Ne gitmiyor? Hangisi takıldı? Mısır ekmeği mi? Hmm. Hadi gel tanemciğim. Ha.
Hemen geliyorum.
Kola veriyor. Ama kolayı sanki şey istemişti Gülfinaz.
Tamam.
İyi misin?
Çok iyiyim.
Gözün seyirdi de bir an.
Yani servisiniz, içecek, yemek hepsi bu kadar yavaş olursa biz bugünü bitiremeyiz.
Bitmeyecek gibi görünüyor Tanem Hanım.
Evet, ya tatlılara geçebilir miyiz?
E, yemeklerin tadına vara vara e,
Aşırı yorulmuş.
Değil mi?
yemenizi istiyorum.
Sindire sindire.
İşte onu
Sindire sindire arkadaşlar.
Hadi.
yaparsak tansiyonumuz bin beş yüz olur.
Yani hiç tansiyonunuz düşmez, merak etmeyin ya.
Yani çatal, bir çatal almam yetti roka salatasından.
Tansiyonu düşürecek bir şey çok bir şey yok zaten yani.
Evet.
Balık,
Tanem Hanım.
Allah.
salatalık, havuç, soğan, başka bir şey yok
Peki. Bir şey yok. Nedir?
Tuz.
arkadaşlar bunda yani.
Peki. Ömer seninle başlayalım. Hem yemeği hem mısır ekmeği hem salatayı söyle.
Yani mısır kekini yerken zaten boğazımda kaldı bir. Balık çok severim bu dünyada ama beni inanılmaz hüsrana uğrattınız.
Çok özür diliyorum. Benim içeceğimi vermeden masaya oturdunuz.
Neydi ki seninki?
Su, su, su.
Bir daha sordular. Bir daha su dedim.
Ha tamam.
Su, su, su.
Tekrar sormanıza rağmen.
Unuttu. Olur öyle yarışma heyecanı.
Evet.
Hepimiz yaşayacağız bunu. Herkes yaşayacak.
Tanem Hanım, benim şişem de
Geldim.
Niye öyle aniden geldim?
burada duruyor konu mankeni gibi ama.
Aman kalk da koyuver ne var? Ara yemek tabakları götür bir şişe mi fazla geldi?
Aa, ben de her şeyi ben yapayım.
Şey, soğuk su istedim ama e, o yüzden kusura bakmayın.
Soğuk, evet.
Soğuk sudan sonra bunu da alırsanız rica ediyorum.
Hemen alacağım.
Kadir Bey,
Ne demek?
Buyurun, buyurun.
dünen su desen su vardı, koy içecek desen sordum, getirdim.
Ne demek?
Servis tabaklarımın biri gitti, biri geldi, hiç dakikayı bile aşmadın.
Bana öyle geliyor ki bu hafta pazartesiyi çok arayacaksınız.
O değil de hiç susmadın, konuşa konuşa bir hal oldun.
Ben nedense o his bana bir geldi. Genelde de yanılmam hislerimde.
Senin de bugün susasın tuttun. Neye susuyorsun onu da
Ben
Peki.
anlamadım.
sustum mu? Ben susmadım ben.
Artık
Sen
Bu arada her şey...
konuşmak zamanı.
e, en basiti bana altıyı verdin. Neye verdiğin bile bellisiz.
Tamam. Hadi Gülfinaz'cığım, Ömer'in yarım kaldı.
Benim yorumum yarım kaldı.
Evet.
E, balık dediğim gibi çok sevdiğim bir şey ama inanılmaz e, kötü boğazımda kaldı. Havuçlar, patates zaten pişmemiş içinde.
Hı.
Havuç da e, çok fazla yumuşak olmuş bence.
Hı. Hı.
Soğanın zaten tadına bakamıyorum bile.
Neden?
Ha.
Neden?
Ben yapamam, yok ben.
Yapamıyorum.
Neden?
Mısır ekmeği nasıl?
ı-ı. Yok. Mısır ekmeği de tatlı önden geldi herhalde.
Hı.
Çok tatlı bir e, mısır ekmeği olmuş.
Tatlı iş.
Hayatımda yediğim bu salat bu muydu salata?
Salata?
<laughs>
Başka roka salatası biliyor musunuz?
Salata mı peynir tabağı mı bu?
Ha,